Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah bugün Muhadese ve İstima kitabımızın ikinci videosuyla tekrar birlikteyiz. Birinci ünitenin ikinci dersindeyiz. El kısmı thani, ikinci bölüm, el istima'u, dinleme bölümü. El istima'ul mükessefu, yoğunlaştırılmış dinleme. Yani yoğun dinleme bölümündeyiz. Konumuz ulemâ'ul muslimun, ulemâ'u muslimune, Müslüman alimler. Müslüman alimler. Evvelen ilk olarak el münakaşatu temhidiye, hazırlık bölümündeyiz. Uzkur ehemmel ulemâ'il muslimin, Müslüman alimlerin en önemlilerini zikret. Ma incazatuhum, onların başarıları, onların icraatları nelerdir? Hellehe eserun fil hadaretil insaniye, ve onların insan uygarlığında tesiri var mıdır? Hellehe eserun fil hadaretil insaniye, ve onların ya da şey söyleyelim burada, Müslüman alimlerin yaptığı bu icraatların ve başarıların insanlık medeniyetinde, insanlık uygarlığında bir eseri var mıdır? Saniyen ikinci bölüm el esiletu, sorular bölümü. Şimdi kitabımız dinleme kitabı olduğu için bol bol dinlemeli alıştırmalar var. Bu gerçekten benim bugün saatlerimi aldı. Aynı videoyu, aynı ses kaydını defalarca dinledim, başa sardım, bir daha dinledim, başa sardım. Gerçekten biraz yorucu ve uğraştırıcı bir alıştırma oluyor dinleme kitabı benim için. <clears throat> Birinci alıştırmamız istemi' dinle. Thumme imle'il cedvelel atiye bil matlubi. Sonra gelen tabloyu istenilenle doldur alıştırması. 1.2 numaralı ses kaydını dinleyeceğiz. Ve bu ses kaydı neticesinde 4 tane alimimiz var. İbn Haldun, El-Huvarizmi, El-Zehravi, El-Gazali. 4 tane alimimiz var. Bu alimlerimizin ismi nedir? Yani isimleri nelerdir? Eşherul kutubi, en meşhur kitapları. El-lakabu in vucide, şayet varsa lakabı ve el mecalul lezi iştehara bihi ve meşhur oldukları mecal, yani meşhur oldukları alan, hangi alanda meşhur olmuşlar? İşte tarih mi, matematik mi, tıp mı gibi. Onları da yine bu şekilde buraya yazacağız. Dinlemeyi gerçekleştirdiğimizde bu bilgiler bize sunuluyor. Hemen şurayı bir renklendirmeyi unutmuşum. Hemen burayı bir renklendireyim.
Şu şekilde bir ne yapalım? Renklendirelim burayı. Evet, şimdi alimimiz İbn Haldun dinlediğim ses kaydına göre ismi Abdurrahim İbni Muhammed İbni Haldun olacak. Evet, şurayı bir Y harfi buraya ekleyelim. Abdurrahim diye hatırlıyorum burayı. Evet, bir Y buraya yazmayı unutmuşum. Abdurrahim İbni Muhammed İbni Haldun ve en meşhur kitaplarından Mukaddimetu İbni Haldun ve Kitabul İber. En meşhur iki kitabı yine bunlar ses kaydında geçiyor. Lakapla alakalı ses kaydında ben bir şey duyamadım. Ve meşhur olduğu alan ise tarih, mantık ve hesap alanında meşhur bir alim İbn Haldun, yine dinlediğim ses kaydına göre. El-Huvarizmi, Muhammed İbn Musa El-Huvarizmi adı. Meşhur kitabı, yani eğer ses kaydında söylüyorsa bile maalesef ben bunu fark edemedim. Çünkü yani ses kaydında sadece ismi, kitabı, lakabı ve meşhur olduğu alan söylenmiyor. Diğer bazı işte onun zamanında yaşayan yabancılar onun hakkında neler söyledilerse bunlar bile var ses kaydında. Dolayısıyla ben ayırt edebildiklerimi, seçebildiklerimi, kendimden emin olduğum cevapları buraya yazdım. Huvarizmi ile alakalı lakabı da Müessisu İlmul Cebir, yani cebir ilminin kurucusu. Kitabı hangi alanda meşhur olmuş? Cebir ve hesap alanında meşhur olmuş Huvarizmi. Üçüncü alimimiz Ez-Zehravi, Ebul Kasım Half İbn Abbas Ez-Zehravi alimimizin adı. Kitab-ı Tasrif Limen Aceze Anit Te'lif en önemli eseri ses kaydında geçtiği üzere. Ebul Cerrah el Hadise, yani modern cerrahın nesi babası lakabı var Zehravi. Öylesine ünlü bir doktor ve hangi alanda meşhur? Tıp alanında meşhur. Son olarak Gazali, Muhammed İbni Muhammed İbni Muhammed İbni Ahmet el-Gazali ismi. Kitap olarak Gazali'nin çok meşhur kitapları var ama ben video kaydında seçemedim bir ses kaydı bu açıdan. O yüzden burayı boş bıraktım. Hüccetül İslam ve Zeynuddin lakapları, bu ikisi ses kaydında geçiyor. Hangi alanda meşhur? Yine Tarihul İslam, İslam tarihi alanında meşhur bir alim Gazali. Evet, şimdi burayı okumamız muhtemelen 2-3 dakika sürdü ama benim saatlerimi aldı. Maalesef burayı hazırlamak saatlerimi aldı. Artık ses kaydı ile alakalı bölümlerde demek ki böyle olacak. Yani ben saatlerce uğraşacağım ama sizlerle birlikte okumamız belki dakikalar sürecek. Artık yapacak hiçbir şey yok sayın hocalar.
Evet, gelelim bir sonraki alıştırmamıza. İstemi' dinle, yani az önceki parçayı bir daha dinleyeceğiz. Thumme sonra sannif el ma'lumat latiyete hasbel ulemâi selâse. Sonra üç alime göre bu gelen bilgileri sannif, yani sınıflandıracağız, yani vasıflandıracağız. Yani İbn Haldun'un mu? Yani bu mesela İbn Haldun'la mı alakalı, yoksa Havarizmi ile mi alakalı, yoksa Zehravi ile mi alakalı, bunu söyleyeceğiz. Hemen bunun da yapılmış haline bakalım. Zaten bunlar birebir ses kaydında geçen cümleler. Mesela vada'al el esusel hadisete li ilmil içtima. Bu İbn Haldun'la alakalı. Ne yaptı? Modern temeller attı toplum ilmiyle, toplumsal ilimle alakalı. Müessisu ilmil cebir, cebir ilminin kurucusudur ve mutavviru fikrati sıfır ve sıfır fikrinin de geliştiricisidir. Bu da El-Havarizmi. Aşafil Endülüs'i, Endülüs'te yaşadı ve lehu şari'un fi İspanya bi ismihi ve onun ismiyle İspanya'da bir cadde vardır. Bu da Zehravi, doktor olan. E'maluhu leha eterun fit teknolojiye el hadise. Onun yaptığı işlerin modern teknolojide bile eserun etkisi vardır, tesiri vardır. Havarizmi. Sahibu makuleti et-tarihu fennun. Tarih bir fendir, bir bilimdir makalesinin sahibi İbn Haldun. Lehu eserun fil ihtira'ati tıbbiye. Onun tıbbi icatlarda tesiri vardır, etkisi vardır. Bu da Zehravi olacak sayın hocalar. Evet, burada gördüğünüz haliyle birinci boşluğa İbn Haldun, ikinci boşluğa El-Havarizmi, üçüncü boşluk Zehravi, dördüncü boşluk Havarizmi, beşinci boşluk İbn Haldun ve son boşluğumuzda Zehravi olacak. Üçüncü alıştırma istemi' dinle, thumme da işarete sahih evil hata emamel cümelilatiye. Sonra gelen cümlelerin önüne doğru ya da yanlış işareti koyacağız. Bunlar yine okuduğumuz parçayla alakalı. Birinci cümlemiz yetehaddesu kitabul mukaddimeti anit tıbbi ve riyadiyat. Mukaddime kitabı İbn Haldun'un mukaddime kitabı tıptan ve riyadiyattan bahseder. Bu kesinlikle yanlış. Neyden bahsediyor bu kitap dinlediğimiz ses kaydına göre? Felekten, coğrafyadan ve umrandan bahsediyor. Dolayısıyla burası yanlış olacak.
İkinci cümlemiz yetekevvenu kitabul iber min 30 cüz'en. İber kitabı 30 bölümden oluşuyor. Bu da yanlış. 30 bölümden oluşan kitap Kitab-ı Tasrif limen aceze anit telif kitabı Zehravi'nin. O yüzden bu da yanlış. Yani 30 cüzden oluşan İber kitabı değil, Zehravi'nin kitabı. Dolayısıyla bu da yanlış. Üçüncü cümlemiz Ez-Zehravi min e'zemil cerrahin fil karni tasi aşara. Zehravi 14. yani 19. asırda en büyük cerrahlardandır. Bu yanlış. Çünkü yine dinlediğimiz ses kaydına göre 19 değil 14. asır olacaktı sayın hocalarım. Fil karnir rabi aşara olsaydı doğruydu. Dördüncü cümlemiz bu doğru olan tek cümle. Aşel Gazali fil karnil hamisil hicri. Hicri 5. Asırda yaşadı. Gazali Hicri 5. asırda yaşadı. Bu kesinlikle doğru olacak. Yani ilk üç cümlemiz yanlış. Dördüncü cümlemiz doğru olacak sayın hocalarım. Evet, dersimizin son bölümündeyiz. El istimâ'ud dakik, yani ince dinleme. Yani burayı o kadar ince dinleyeceğiz ki yoksa <laughs> maalesef boşlukları yazamıyoruz. Cibran, Halil Cibran'la alakalı güzel bir alıştırmamız var. Toplamda dördüncü alıştırmadayız. İstemi'a dinle. Thumme uktub el kelimatilleti tesme'uha. Sonra duyduğun kelimeleri yaz. Fil firagil münasip, uygun boşluklara duyduğun kelimeleri yaz. Gördüğünüz gibi Cübran, Halil Cübran'la alakalı hayatını bize güzelce anlatan bir metin karşımızda. Tabii ki ben bunu doldurmak için defaatle ses kaydını dinlemek mecburiyetinde kaldım. Ama sizler rahatlıkla benden duyup buraları ne yapacaksınız? Doldurmuş olacaksınız. Şimdi isterseniz önce bunların doldurulmuş hallerine bakalım. Sonra metnin komple bir tercümesini yapalım. Evet, birinci boşluğa mevalidi kelimesi gelecek. Mevalidi. İkinci boşluğa gada. İkinci boşluğa gada. Üçüncü boşluğumuza ellefe. Dördüncü boşluğumuza turcimet. Beşinci boşluğumuza müellifati. Altıncı boşluğumuza min beyni ehemmi. Yedinci boşluğumuza neşrihi. Sekizinci boşluğumuza tufiye ya da tuvuffiye. Tuvuffiye.
ve son boşluğumuza da defnuhu kelimesi gelecek. Bir daha söyleyelim. Yukarıdan aşağıya doğru. Mevalidi, gada, ellefe, turcimet, müellifati, min beyni ehemmi, neşrihi, tuvuffiye, defnuhu kelimeleri sırasıyla buradaki boşluklara gelecek sayın hocalar. Şimdi isterseniz parçamızı okuyalım ve tercüme edelim. Cübran, Halil Cübran, ev kema yusemme bi Nietzsche eşşark ya da Doğu'nun isimlendirmesiyle Nietzsche sayın hocalar. Min mevalidi elfi ve semani miye ve selase ve semanin min Lübnan. Ne yaptı? Doğumu 1883 Lübnan'dır. Doğumu 1883 Lübnan'dır. Etharat eş'aruhu ve kütübuhu. Etharat yani etki yaptı. Eş'aruhu şiirleri ve kutubuhu ve kitapları dacceten kebireten yani büyük bir gürültü, büyük bir sansasyon yaptı fil alemi dünyada. Haythu şöyle ki teberruat minhu ondan uzaklaştı. Yani Cübran Halil Cübran'dan uzaklaştı. El kenisetu kilise neden uzaklaştı? Bir tuhmeti suçlamayla, ithamla enne kütübehu tüsemmimu ukule şebab. Onun kitapları gençlerin zihinlerini tüsemmimu zehirliyor ithamıyla, töhmetiyle kilise Cübran Halil Cübran'dan uzaklaştı. Kada Cübranu zühâe neydi kada zühâe? Yaklaşık olarak geçirdi. Cübran yaklaşık olarak geçirdi. 20 seneten min umrihi ömründen yaklaşık 20 yılı fil vilayetil müttehidetil emrekiye Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirdi. Ve ellefel adide birçok min kutubihi kitaplarından birçoğunu telif etti. Bil lugatil İngilizce İngilizce diliyle telif etti. Velleti turcimet fîmâ ba'de daha sonra tercüme edilen ila ekthera min 20 luga daha sonra 20'den fazla dile tercüme edilen kitaplarının birçoğunu İngilizce diliyle telif etti. وَلَمْ يَكُنْ اَد۪يبًا فَحَسْبُ yani sadece edebiyatçı olmadı. Cübran Halil Cübran sadece edebiyatçı olmadı. Bel bilakis kâne rassamen nacihan, başarılı bir ressamdı. Bilakis başarılı bir ressamdı. Haysu şöyle ki la tezalu devam ediyor. Ba'du levhatihi bazı tabloları tu'radu sergilenmeye fi kethirin min buldanil alem, yani dünyanın ülkelerinin birçoğunda hala tabloları sergilenmeye devam ediyor. En-Nebiyyü kitabının adı bu. En-Nebiyyü eşheru müellifati Cübran. Cübran'ın en önemli teliflerinden, en meşhur teliflerindendir. En-Nebi vellezî yukaddimu fihi, öyle ki bu Nebi'de sunuluyor, takdim ediliyor. Hivaran bir diyalog takdim ediliyor. Beyne kahin yud'a el Mustafa, yani Mustafa diye çağrılan bir kahin ile ve beyne şabi Urfilus, yani Urfilus isminde bir genç ile Mustafa diye çağrılan bir kahin arasındaki bir diyalog sunuluyor bu Nebi kitabında. Ellezî öyle ki mekese fihi ithna aşara amen, orada 12 yıl kalan Urfilus isminde bir genç ve kâne alâ veşki mugadaratihi, yani ne ayrılmak üzereydi. Ve kâne alâ veşki mugadaratihi, yani ayrılmak üzere olan, orada 12 yıl kalan bir genç ile Muhammed Mustafa diye, özür diliyorum, Mustafa diye çağrılan bir kahin arasındaki diyalog sunuluyor bu Ennebi kitabında. Yu'teberun Nebi, Nebi kitabı itibar edilir, yani tabir edilir. Min beyni ehemmi kutubil karnil işrin, yani 20. asrın en önemli kitaplarından birisi olarak Ennebi yu'teberu sayılır, tabir edilir. Ve kad bi'at satıldı mi'atul melayin minen nusahi minhu, yani nüshaları yüzlerce milyon satıldı. Yüzlerce milyon satıldı. Ve turcime ila eksera min erba'ine lugaten ve 40'tan fazla dile tercüme edildi. Munzu neşrihi yayınlandığından beri ame elfin ve tis'amihe ve selâsi ve işrin 1923, yani yayınlandığı 1923 yılından beri 40'tan fazla dile tercüme edildi.
Kema nuşirat, yayılmakla birlikte havlehu etruhatun ve makalatun kesira. Yani hakkında yayınlanan, yani bu Ennebi kitabı hakkında yayınlanan etruhat, tezler ve birçok makaleyle birlikte sayın hocalar. Yani hem bu kitap hem kitabın kendisi yüz milyonlarca kere basılıp satılmış, hem de bu kitapla alakalı yazılan makaleler ve birçok tezle birlikte, yani hem bunlar yayılıyor hem de kitap yayılmaya devam ediyor. Ba'de sira'in tavilin me'al maradi, hastalıkla uzun mücadele sonunda, ba'de sira'in tavil, uzun bir mücadele sonunda, me'al maradi, hastalıkla, tuvfiye Cübran, Halil Cübran vefat etti. Ame elfin ve tis'amiye ve vahidin ve thelâthin, 1931 yılında vefat etti. Ve temme defnuhu, onun defni tamamlandı. Fi meskati ra'sihi, memleketinde. Bakın meskati ra'se öğrendiğimiz yeni kalıplardan biriydi memleket manasında. Memleketinde defni tamamlandı. Bi karyeti bişerri vefka talebihi, yani talebi üzere, isteğine uygun olarak Bişerri köyünde, memleketinde defin işlemleri tamamlandı. Evet, şimdi şuradaki köyün ismi sayın hocalarım, yaptığım araştırmalara göre bu köyün adı Bişerri köyü. Bişerri. Yani burada Bisehri gibi sanki yazılmış ama birkaç yere baktım. Hepsinde de Bişerri yazıyordu. Özellikle İslam Ansiklopedisine de baktım. Orada Bişerri yazıyordu. O yüzden bunu Bişerri olarak belki düzeltilebilir. O da lütfen aklınızda bulunsun. Peki bu güzel parça nereden alınmış? El Masdaru kaynak TRT El Arabiye kanalından alınmış sayın hocalar. Yani gerçekten güzel bir parça. Cübran, Halil Cübran'la alakalı. Adını belki aramızda ilk defa duyanlar olabilir. Önemli şahsiyetlerden bir tanesi. Hayatını yine bilmekte, yad etmekte, hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum sayın hocalarım. Evet, böylelikle ikinci dersimizin kaydını da İstima kitabından tamamlamış olduk. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım.